Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Beylikten Devlete Osmanlı siyaseti konusunu ele alacağız ve bu dersin hem böyle kısa bir konu anlatımına hem de birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım sorularını çözeceğiz. Bu niteliğe bakacağız. Tabii bu dersin konu anlatımını çok daha geniş ve ayrıntılı izlemek istiyorsanız geçen seneki konu anlatımlarına bakabilirsiniz. Orada ayrıntılı olarak anlattığım için amacım burada biraz TYT soru mantığını size öğretebilmek adım adım serisinde. Hani amacımız esasen aslında sözel derslerin soru mantığını iyi bir şekilde özümsemek. Bu yüzden daha pratik bir anlatımla ve bol soru çözümüyle konuları bu sene ele alıyorum. Tabii daha önceki derslere kanalımızın oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürüne ait konu ve soru videolarına kanalımızın oynatma listelerinden erişmeniz mümkün diyelim. Hadi bakalım bizim için Beylikten Devlete Osmanlı başlasın. Şimdi ilk olarak Osmanlı'nın hani kurulduğu yüzyıllara, kurulduğu zaman dilimine bakarsak o dönemlerde hem Anadolu'da hem de çevre diyarda önemli siyasi güçler neler? Onlara bir bakalım. Bunların yorumları bazen istenebiliyor. Bakın Türkiye Selçuklu Devleti ve Anadolu Beylikleri Anadolu'da hakim. Bizans hala varlığını devam ettiriyor. Anadolu'da bunlar var. Doğu'da özellikle Türk devletlerini en çok zorlayan İlhanlı Devleti Moğolların bir kolu olarak varlığını sürdürüyor. Kuzeyde bakın hala Moskova Knezliği ile Rus Knezlikleri var. Rusya hala bir çarlık ve hani siyasi birliği sağlam bir yapıya ulaşmamış. Altın Ordu Devleti'nin varlığını görebiliyoruz bu tarafta. Yine Balkanlara baktığımız zaman güçlü bir siyasi yapı söz konusu değil. Boğdan Prensliği, Eflak Prensliği, Bulgar Krallığı, Sırp Krallığı, Macar Krallığı, Bosna Krallığı gibi küçük prenslikler ve krallıklar var. Ki bunlar da zaten Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin en önemli sebepleri arasındadır. Öyle diyelim. Yine şöyle bir baktığımızda İngiltere Krallığı ve Fransa Krallığı o dönemlerde zaten tamamen yüzyıl savaşlarıyla meşgul oluyor. Güçlü bir siyasi yapı söz konusu değil. Osmanlı'nın ortaya çıkmış olduğu yüzyıl ve süreçte. Bu da işte Osmanlı'nın özellikle hızlı bir şekilde büyümesinin en önemli sebepleri arasında söylenebilir. Peki haritayı biraz daha yakınlaştıralım. Gelelim Osmanlı'ya. Osmanlı ikinci dönem beylikleri arasında hani toprak böyle hani boyutları olarak en küçük beyliklerden biridir. Aynı zamanda dezavantajlı bir konumu da var. Çünkü Osmanlı bir defa sınırlarını yükseltmek ve sınırlarını genişletmek istiyorsa kimlerle mücadele etmek zorunda? Bir tarafta Bizans var. Bizans'la mücadele etmek zorundasın. Yine Karaisoğulları, Germiyanoğulları ve Candaroğulları'na sınır komşuluğun var. Yani sınırlarını genişletmek için hem Bizans hem de beyliklerle mücadele etmek zorundasın. Denize açılan bir sınırın yok. Bu yüzden denizlere de erişebilmek için ya Bizans'tan toprak alacaksın ya da beyliklerle mücadele edeceksin. Yani Osmanlı iki türlü burada görülebilir. Birincisi bu kadar çok mücadelenin içinde olduğu için dezavantajlı ama bir de avantaj noktasında şuradan söyleyebiliriz ki Bizans çok kuvvetli değil.
Bu yüzden bu Osmanlı'nın işine gelmiştir. Tekfurların başına buyruk hareket etmesi ve Osmanlı'da bunu iyi bir şekilde kullanması, Gaza cihat anlayışıyla Bizans'a karşı savaşması da beyliklerin özellikle sempatisini kazanmasına da sebebiyet veriyor. Bu haritanın temel yorum ve nitelikleri de bu şekilde. Peki devam edelim. Osmanlı tarihinin en eski kaynaklarına bakalım. Şimdi Osmanlı kuruluşu ile ilgili özellikle birçok farklı kaynak ve tarih yazıcısının görüşleri var. Doğal olarak biz kesin olarak Osmanlı işte şu boydan, şu unsurdan, şu nitelikte diyemiyoruz. Çünkü her tarihçi farklı bir nitelikte bunu ifade etmiş. Mesela Yahşi Fakih Menakıbnamesine baktığımız zaman, ki günümüzde mevcut değil, bir de Ahmedi'nin İskendernamesine baktığımız zaman bu görüşler birbirinden farklı olacak. Mesela Aşık Paşazade Neşri ve Oruç Bey gibi tarihçiler Ertuğrul Gazi'nin babasının Süleyman Şah olduğunu, Fırat Irmağı'nı geçerken boğulduğunu ve Caber Kalesi'ne defnedildiğini derler. Hatırlarsanız Diriliş Ertuğrul'da da bu şekilde ifade ediliyordu. Halbuki Ahmedi, Enveri, Ruhi Çelebi, Kahramani Mehmet Paşa ise Ertuğrul Gazi'nin babası Gündüz Alp derler. Süleyman Şah'la bir bağlantısının olmadığı ifade edilir. Hatta işi biraz daha değiştireyim. Mesela Bizans tarihçisi Pakmeres, Osman Gazi'nin Çobanoğulları'nın bir uç savaşçısı olduğunu söyler. O Türkiye Selçuklu Devleti'nin bir uç savaşçısı bile demez yani. Çobanoğullarına bağlı der. Öyle diyelim. Hani bu kadar çok farklı görüşün ve niteliğin ortaya çıkmasının temel sebebi Osmanlı'nın kuruluş dönemiyle ilgili böyle net fikirlerin olmaması, bilgilerin olmaması diyebiliriz. Peki genel kabul eden tezler neler? Onlara bir bakalım. MEB müfredatında da yer alan. Paul Wittek'e göre Osmanlı gaza teziyle açıklanabilir. Kayı aşiretiyle alakası yoktur. Gaza ve cihatı hedef alan bir Türkmen aşiretidir der Paul Wittek. Mehmet Fuat Köprülü ise kuruluş aşamasındaki bütün meseleyi Ahlat'tan Domaniç'e gelen Ertuğrul Bey ve neslinin insan yapısına bağlar ve doğal olarak hani Kayı aşiretine dayandırmaya, aynı zamanda gaza cihat anlayışıyla da hareket etme niteliğine bir ailesel gelenekte olduğunu bağlamaya çalışır. Halil İnalcık ise Bizans sınırında gaza ideolojisiyle donanmış nüfus potansiyelinin iyi yönlendirilmiş ve yeni bir Türk beyliği doğuşunu sağladığını ama en önemli unsurlardan birinin de sosyal yapıda özellikle ahilerin desteğine sağlanmasıyla Osmanlı'nın teşkilatlı yapısının kuvvetlenmesi olduğunu söyler. Ve kuruluşunu da 1299 değil 1302'de Bizans'a karşı gerçekleştirilen ilk savaşın kazanılmasıyla bağımsızlığı ifade eder. Bakın tekrar söylüyorum. Bu kadar farklı görüşün ve fikrin ortaya çıkmasının sebebi Osmanlı'nın kuruluş dönemlerinde hani net bir şekilde bir Hani birliğin olmadığıdır. Yazı unsurunun burada nakşedilmediğidir. Öyle diyelim. Peki Osmanlı ne oldu da kısa sürede büyüdü? Sınavlarda çokça seviliyor bu. Bir defa coğrafi konumunun elverişli olması ve Bizans'ın durumu. Çünkü Bizans hani güçlü bir siyasi yapıda değil. Bu yüzden tamamen yönünü Bizans'a çevirmiş olması Osmanlı'nın diğer beyliklerinde sempatisini kazanmasına sebebiyet verecektir. Balkanlardaki çatışma durumu o prenslik ve krallıklar arasında bu da Osmanlı'nın ilerleyişinde güçlü bir siyasi yapının Osmanlı'nın önüne geçmesine engel olmuştur. Diğer Türk beylikleriyle iyi ilişki kurması, işte Hamitoğullarından işte para yoluyla, Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla mesela topraklar alınıyor. Her zaman savaş yolunu tercih etmemesi ve gaza cihatı tamamen Bizans unsuru üzerine kullanmış olması önemli bir etken. Hoşgörülü ve adil bir devlet politikasının izlenmiş olması, yine fethedilen yerlere yerleştirme politikasıyla Türkmen ailelerin iskan ettirilmesi önemli bir unsur. Hükümdarların kişisel becerileri, iyi eğitilmiş olmaları ve devlet tecrübesi niteliğinde çok önemli olmaları önemli bir unsur arasında. Yine Ahilerin desteğinin alınması ki Ahiler o dönemde Ankara'ya da sahip önemli bir sosyal ve ticaret kurumu, teşkilatlı bir yapıya sahip. Osmanlı teşkilatlanmasına da fırsat sağlayacak Ahiler, öyle söyleyelim. Evet. Peki gelelim kuruluş döneminin önemli hükümdarlarına. Bakın şimdi. Hükümdarların nereye aldığı, hangi savaşı yaptığı AYT'nin konusudur. Bizim için önemli olan bu hükümdarlarla ilgili işte bu faaliyetler gerçekleştirirken oluşturulan metinlerdir. Metinlerden yorum istenir. Bu yüzden adım adım sorularda bunları göreceğiz. Şöyle kısa bir değinmek gerekirse Osman Bey devletin kurucusu olarak biliniyor. Fahrettin lakabı var. Ahilerin desteğini sağlayarak özellikle devletin teşkilatlanma yapısına, daha doğrusu beyliğin teşkilatlanma yapısına doğru adım atmıştır. Bilecik'i ele geçirmesi, Bizans'tan devletin merkezini buraya taşıması, daha sonra Koyunhisar Savaşı 1302'de ve Bizans'a karşı yapılan bu ilk savaşın kazanılmasıyla da devletin artık bağımsızlığını kazanmış olması önemlidir. İlk para, ilk vergi Osman Bey dönemindedir. Bağcı Bazar denilen vergiyi pazar vergisi olarak toplatacaktır. Onun döneminde ilk kadı ataması da gerçekleşiyor. Dursun Fakih'in atandığını görebiliyoruz. Bir de Bursa kuşatması var. Bursa kuşatması esnasında zaten Osman Bey hayatını kaybedecek. Yerine oğlu Orhan Bey geçecek ve Bursa'nın fethini tamamlayacaktır. Tabii Bursa'nın fethinin tamamlanmasıyla da devletin merkezinin Bursa yapıldığını söyleyelim. Palekonan Savaşı'nda 1324'te bir daha Bizans mağlup edilecek ve artık Bizans Osmanlı'ya karşı bir tehdit olmaktan çıkıyor. Bizans savunma pozisyonuna, Osmanlı ise tamamen taarruza geçecektir Bizans'a karşı. Orhan Bey döneminde Karaisaoğlu Beyliği'nin toprakları Osmanlı'ya katılmış. Bu Toprakların katılmasıyla beraber de Osmanlı bir donanmaya sahip olmuştur diyelim. Yine Bizans'ın taht kavgalarına müdahale etmiş Osmanlı ve Kantakuzen'in tahta çıkmasına Orhan Bey yardım etmiştir. Bu yardım karşılığında Çimpe Kalesi, Rumeli'de bulunan bir kale ne yapıldı? Osmanlı'ya verildi. Ve böylece Osmanlı artık Rumeli topraklarında adım atmış oldu Orhan Bey döneminde. Bu dönem ilkler dönemidir. İşte divan teşkilatının oluşturulması, buna bağlı olarak mesela ilk kez hani Şehzade Murat'ın özellikle ve diğer şehzadelerin sancaklara gönderildiğini görüyoruz. Sancak sisteminin devreye konulmuş olması ve birçok temel düzenlemeyle esasen beylikten devlete geçiş süreci bizim için Orhan Bey dönemidir. Yine Orhan Bey Osmanlı'da Sultan unvanını kullanan ilk Osmanlı padişahıdır. Ama tekrar söylüyorum, bakın bu şekil bilgi içeren nitelikler AYT'yi ilgilendiriyor. Hani bu yüzden ben ayrıntı durmuyorum ha. Hani sonra demeyin ya hocam işte hiç ayrıntıya değinmiyoruz vesaire değil. Bu sizi ilgilendirmiyor çünkü. Önemli olan bizim için hani bu dönemlerle ilgili oluşturulan metinler ve bu metinlerden yorum ve muhakeme yapabilmektir. Mesela işte Orhan Bey'in Kantakuzen'e yardım etmesi ve tahta çıkmasını sağlaması Osmanlı'nın hem siyasi olarak başka devletlerin iç işlerine karıştığının, hem siyasi olarak belirleyici bir faktör olduğunun, hem de Bizans'ı tahakküm altına aldığının göstergesidir. Hani yorumlarımız böyledir. Önemli olan bu yorumu yapabilmektir, tamam mı? Evet. Birinci Murat Hüdevendigar unvanını taşımaktadır. Onun döneminde özellikle bizim için yapılan Sazlıdere Savaşı'ndan sonra 1363'leri tekabül ediyor. Edirne fethediliyor ve Edirne devletin başkenti merkezi haline getiriliyor. Dikkat ederseniz Osmanlı batıda nereyi fethederse orayı devletin merkezi haline getirmiş. Bu da batı yönü fetih politikasını izlediğinin göstergesidir. Yorumlara dikkat. Evet. Artık Osmanlı'nın bu ilerleyişi Haçlı zihniyetinin doğmasına ve Osmanlı Haç seferleri, Haçlı savaşlarının başlamasına sebebiyet verecek. Şimdi bunlar arasında Sırp Sındığı ve 1. Kosova bizim için Sultan Murat dönemindedir. Niğbolu, bak burada Yıldırım Beyazıt döneminde arada bir Ankara Savaşı'mız var. Varna ve 2. Kosova Savaşları ise bizim için 2. Murat döneminde olacak. Evet, Bayezid döneminde de gördük. Şimdi Niğbolu Savaşı'nı. Şimdi değerli kardeşlerim, Sırp sınırları Osmanlı kazandı. Bu savaşların hepsini kazanmıştır bu arada. Daha sonra hani bunun intikamı niteliğinde küçük çaplı Balkan toplulukları 2. Çirmen Savaşı'nı Osmanlı'ya yapmaya çalışacak. Bu savaşı da kaybetti bu topluluklar. Osmanlı Balkanlarda ilerlemeye başladı ancak Ploçnik'te bir yenilgi aldı. Bu yenilgiden sonra geri çekilmiştir Osmanlı. İşte bu Ploçnik yenilgisini gören Haçlılar Kosova önlerinde tekrar Osmanlı'ya karşı duracak. 1. Kosova'da Sultan Murat Burada Haçlıları mağlup edecektir. Tabi savaş sonunda savaş alanı dolaşırken bir Sırplı tarafından hançerlenerek şehit edilmiştir. Teşkilatlanma faaliyetlerine baktığımız zaman 1. Murat döneminde çok önemli adımların özellikle ordu teşkilatı niteliğinde atıldığını söylemek gerekir. Acemi olanlar ocağının kurulması, işte pençik uygulamasıyla artık savaş esirlerinin orduya katılmaya başlaması gibi temel uygulamalar bizim için <laughs> buruncu değil tabii. <laughs> 1. Murat dönemini kapsıyor. Öyle diyelim. Bu yüzden hani Orhan Gazi dönemindeki o devlet teşkilatlanması unsurlarının 1. Murat döneminde de devam ettirildiğini söylemek gerekir. Evet. Gelelim Yıldırım Bayezid dönemine. Lakabı Yıldırım. Özellikle birçok Anadolu Türk beyliğini Osmanlı topraklarına kattığı için hani Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağladığını söylemek gerekir. Yine Yıldırım Bayezid döneminde artık İstanbul kuşatılmaya başlanıyor Osmanlı sultanları tarafından ki Yıldırım Bayezid de 4 defa kuşatmıştır. Ama çeşitli sebeplerle kuşatmalar kaldırılıyor. İşte Bizans tehlikesi, Moğol tehlikesi, işte Karamanoğulları'nın arkadan vurması gibi çeşitli faktörlerle bu kuşatmalar kaldırılmıştır. Öyle söyleyelim. Hatta bu kuşatmalar için Anadolu Hisarı'nı Yıldırım Bayezid biliyorsunuz inşa ediyor. İşte bu kuşatmaları kaldırılan sebeplerden biri de Haçlı savaşlarıdır. Niğbolu Savaşı bizim için Yıldırım Bayezid döneminde. Bu savaşta Haçlılar mağlup edilmiştir. Ve bu savaştaki başarısından ötürü de halife tarafından Yıldırım Bayezid'e Sultan-ı İklimi Rum yani Anadolu'nun sultanı unvanı veriliyor. Ama bu dönemin felaketle sonuçlanması Timur'la yapılan Ankara Savaşı'dır. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid mağlup olacak ve esir düşecektir. En küçük oğlu Mustafa ile birlikte. Ve ilk defa bir Osmanlı Sultanı'nın savaş meydanında esir düştüğünü söylemek gerekir. Devlet 1402, 1400, şöyle devam edelim, 13 yıllar arasında bahsiz kalacak. Bu süreç Osmanlı'da Fetret Devri olarak bilinmektedir. İşte Yıldırım Bayezid'in oğulları olan İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet arasında gerçekleşen bu mücadeleleri Mehmet kazanacak ve devletin ikinci kurucusu olarak tahta geçecektir diyelim. Tabii Fetret döneminin yaratmış olduğu boşluk ve kargaşadan ötürü devlet içerisinde ilk dini sosyal ayaklanma olan Şeyh Bedrettin'in isyanı patlak verecek ve zorlukla bastırılıyor bu isyan. Yine Düzmece Mustafa isyanı bu dönemde. İşte bu Şehzade Mustafa'nın hani özellikle Timur tarafından serbest bırakılması ve Anadolu'ya gönderilmesi akabinde gerçekleşen bir nitelik olarak söylenebilir. Bir de bu dönemde acemi oğlanların asker ihtiyacını daha sağlam karşılayabilmek niteliğinde devşirme sisteminin kanun haline geldiğini söylemek gerekir. İkinci Murat'a gelelim. Son bakacağımız padişah. Hayır babası lakabıyla bilinir İkinci Murat. İstanbul kuşatmaları onun döneminde de devam etti. Ama başarıya ulaşmadı. Özellikle Balkanlarda Balkan topluluklarıyla bir Edirne Sedigin Antlaşması'nı imzalayacak ve barış dönemine geçecektir. Daha sonra kendi isteğiyle tahttan çekilip tahtı da hani Şehzade Mehmet'e bırakıyor. Ki Şehzade Mehmet hani oldukça küçük yaşlarda o zamanlarda. Bunu gören Balkan toplulukları hemen yine Haçlı zihniyetini doğurarak Osmanlı'ya karşı savaş pozisyonu almıştır. İkinci Murat tekrar tahta geçerek önce Varna'da sonra 2. Kosova'da ne yapıyor? Haçlıları mağlup ediyor. 2. Kosova Savaşı'nın kazanılmasıyla da Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor diyelim. Evet, Molla Fenari 2. Murat döneminde atanan ilk Şeyhülislam'dır. Onun da bilgisini vermiş olun. Bunlardan da metinler oluşturulabilir. Öyle diyelim. Evet, padişahlar hakkında kısa ve net bilgilerimiz bu şekildeydi. Şimdi bakalım bu dönemlerle ilgili yorum, yargı, muhakeme soruları oluşturulursa nasıl ve ne şekilde gelir? Birinci adım, ilk sorumuz gelsin. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin gelişmesini sağlayan faktörlerden biri değildir? Şimdi dikkat ederseniz dersimizin hani ilk kısımlarında Osmanlı'nın gelişmesi ve büyümesini sağlayan faktörlerden bahsetmiştik. Şimdi Balkanlarda büyük devletlerin olmamasının, adalet ve hoşgörü politikasına sahip olmasının, padişahlarının üstün yeteneklerinin, Osmanlı'nın beyliklere karşı temel tutumunun etken faktörler olduğunu söyledik. Ancak devletin hanedanın ortak malı olması, devletin hani büyümesini veya devletin böyle hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayan faktörlerden biri değil. Hatta hanedanın ortak malı durumu taht kavgalarına sebebiyet verecek. Bu da devleti zayıflatır. Mesela Fetret dönemindeki temel kavga unsurları gibi. Osman Gazi'nin bu tutumunda hangisi etkili değildir deniliyor. Şimdi Osman Bey ele geçirdiği yerde kuracağı yönetimi belirlerken ahilerin desteğini almıştır. Peki bu desteği alırken, bak derste ahi desteğini aldığını söylemiştik. Peki amaç ve gaye. Peki ahiler için ne demiştim hatırlarsanız? Bu bir sosyal ticari oluşumdu değil mi? Dini, sosyal, ticari. Asker olabilir mi mesela? Fethedilen bölgenin iktisadi kalkınmasını sağlamak. Dini, ticari dedik, sosyal. Bak iktisadi. Sosyal hayatın düzenlenmesini sağlamak. Devlet idaresinde ahilerin gücünden faydalanmak. Devlet teşkilatlanmasını gerçekleştirmede önemli. Halkın fetih hareketlerine olan desteğini artırmak. Evet, sosyal nitelikte bir unsur. Ama asker ihtiyacı ahiler için olmaz değil mi? Bir sonraki soru gelsin. Buna göre hangisi söylenemez deniliyor. 14. yüzyıl başlarında Avrupa'da feodalite rejimi hüküm sürmekteydi. Sırplar ve Bulgarlar Bizans aleyhine sınırlarını genişletiyordu. Katolik Macarlar, Ortodoks Balkan devletlerini mezhep değiştirmeye zorluyordu. Şimdi bu nitelikte bakın o dönemin dünyası hakkında bir metin verilmiş. Hangisi söylenemez? Şimdi Avrupa devletleri siyasal birliklerini gerçekleştirememiş değil mi? Birden fazla oluşum var. Bizans siyasi olarak zaten güçsüz. Zaten Bizans aleyhine de sınırlar ilerletiliyor. Bölgede siyasi çatışmalar hüküm sürüyor. Zaten savaşların olduğu söylenmiş. Dini çatışmalar yaşanmaktadır. Bak Katolik Macarlar Ortodoks Balkan devletlerini mezhep değiştirmeye zorluyor. Balkan devletleri Bizans'a karşı ittifak kurmuş deniliyor. Halbuki Sırplar ve Bulgarların onun aleyhine sınırı genişlettiği söyleniyor ama bir ittifak kurup kurmaması ile ilgili bir çıkarım yapılmamış. O zaman ben bunu söyleyemem.
Buraya bakalım. Yalnız bu bilgiye göre hangisine ulaşılabilir deniliyor. Şimdi 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuş ve Anadolu'da kurulan Türk beylikleri Türkiye Selçuklu Devleti'nin yerini alma mücadelesine girişmişlerdir. Osmanlı Beyliği Türk beylikleri arasındaki bir mücadeleye karışmayarak yönünü Bizans'a çevirmiş, uyguladığı bu politika ile Anadolu'da esnaf teşkilatı olan Ahilerin desteğini almıştır. Peki bu neyi doğurur? Evet. Ne diyebilirsiniz? Bak, Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Türk beyliklerinin bağımsızlığı, Selçuklu Devleti'nin zayıflaması vesaire. Demek ki bölgede bir siyasi güç unsuru yok. Yani bir otorite boşluğu var değil mi? O boşluktan bahsetmiş ve Osmanlı'nın oradan sıyrıldığı vurgulanmış. Burada Türkiye Selçuklu Devleti'nin Türk beylikleriyle mücadele ettiğine <laughs> öyle bir şey yok değil mi? Zaten zayıf. Bizans ile nasıl bir ilişki kurduğu vurgusu yok. Ahilerin Bizans İmparatorluğu ile ticaret yapıp yapması yok. Sadece Osmanlı desteklediği söyleniyor. Osmanlı Beyliği'nin Anadolu'ya hakim olmak istemediğini. Halbuki temel amaç ve gaye bu. Bunun için zaten Ahilerin desteğini almış. A seçeneği doğru cevap. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin iskan siyasetini kolaylaştırmak için yaptığı faaliyetlerden biri değildir deniliyor. Bakalım. Şimdi iskan bölgelerini vakıflar kurma iskan siyaseti için var. Hani o insanlara destek olabilmek. Göçmenlerin yeni yerleşim bölgelerine yakın yerlerde olmasına dikkat etmek var. Pençik sistemi bu savaş esirlerinin orduya katılmasıyla ilgiliydi. Bu iskan yerleştirme politikasıyla ilgili değil. Tekke ve zaviler inşa edip halkın dini bağlılığını burada arttırmak var. Göçmenlerin kullanımına tımar toprakları verme ve toprak işleyerek onların orada kalıcı olmasını sağlamak olur. Ama C seçeneği olmaz. Birinci adımdaki son soru. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı bu politika hangisini sağlamıştır diyor. Şimdi Osmanlı Devleti hükmettiği yerlerdeki halka Avrupa Hristiyanlığına tanınan hak ve özgürlüklerden daha fazla hak vererek onları daha idare etmiştir. Bu durumda özellikle Osmanlı'nın fethettiği yerlerde kalıcı olmasını sağlayacak. Çünkü bu insanlar memnun Osmanlı'dan. Mezhep savaşlarının sona ermesi, feodalizmin yıkılması, kiliseye duyulan güven ve saygının çoğalması, bunlar alakasız bu politikayla ilgili. Balkanlarda uzun süreli Osmanlı'nın kalmasına sebebiyet verecek. Hatta öyle ki Fetret döneminde Anadolu'da toprak kaybedilirken Balkanlarda toprak kaybedilmemiştir. Çünkü adamlar Osmanlı'dan memnun. Krallık yönetimine karşı isyanlarla ilgili değil. D seçeneği doğru cevap. Buraya gelelim. Osmanlı Devleti Trakya'da ve Balkanlar'da fetih politikası izleyerek bu coğrafyalara hükmetmiştir. Peki Balkanlardaki fetih sürecinde politikalardan hangisini uygulamış? Şimdi oraya karşı savaş açman gaza ve cihat anlayışıdır. O insanlara din ve vicdan özgürlüğü vermen istimalet politikasıdır. Türkmenleri o bölgeye yerleştirmen iskan politikasıdır. O zaman hepsi var. Devam. Osmanlı Devleti iskan siyasetiyle Balkanlarda fethettiği yerlere Anadolu'dan getirdiği Türk nüfusunu yerleştirerek onlara kullanmaları için toprak vermiştir. Peki aşağıdakilerden hangisi iskan siyasetiyle ulaşılmak istenen hedeflerden değildir deniliyor. Evet. Devlet idaresinde Hristiyan tebaanın gücünden faydalanma, Devlet idaresinde hani Hristiyanları idareye, siyasi unsurlara koymak Osmanlı'da yoktur. Ta ki nereye kadar? 19. yüzyıla kadar yok. Yani Saat Fermanı'na kadar. Devlet otoritesini kuvvetlendirme var. Balkanları Türkleştirme var. Ele geçirdiği yerlerde kalıcı olma var. İsyan siyasetinin amaçları arasında. Fetih hareketlerini kolaylaştırma var. Yani bu siyasetle bölgede kalıcı olmaya çalışıyorsun ve devamını getirmek istiyorsun. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Devam. Yukarıdaki devletlerden hangileri Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti ile çağdaş olan devletlerdendir deniliyor. Evet. Bizans İmparatorluğu, Memlükler, Altınordu Devleti. Ne dersiniz burayla ilgili? Çağdaş olan devletlerdendir demiş. Çağdaşlık niteliğine bakın. Şimdi zaten Bizans'a karşı savaşlar var. Mesela Anadolu Selçuklu arasında Miryokefalon Savaşı'nı söyleyebilirsin. Osmanlı ile Bizans arasında mesela işte Palekon Savaşı'nı diyebilirsin. Memlükler yine o dönemlerde varlığını sürdüren devletlerden biridir. Yine Altınordu Devleti siyasi varlığı olan devletlerden biridir. Bakın şu haritaya tekrar bir gelelim. Neredeydi bizim için o harita? Bakın Memlük Devleti, Altınordu Devleti, Bizans. Bak Türkiye Selçuklu ile Anadolu Beylikleri Osmanlı aynı dönemde. Evet. Yani işte bak sana o haritadan bir soru sormuş. O haritanın hani soru gelme niteliği bu şekilde. 1, 2 ve 3. E seçeneği doğru cevap. Bir sonraki soru gelsin. Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kurulan Osmanlı Beyliği'ni kısa sürede bir devlet haline getiren Osman Bey'in Türk töresine uygun olarak fethedilen yerleri fethedilen kişiye dirlik olarak vermesinin hangisine yönelik olduğu söylenebilir? Ne yapıyor? Şimdi diyor ki sen diyor fethettiğin yeri dirlik olarak sende olsun. Topraklarını işle. Sıkıntı yok. Tımar niteliği uygulansın. Tabii o dönemlerde henüz böyle sistemli halde değildir tımar. Daha sonraki dönemlerde sistemli hale gelecektir. Bu da amaç ve gaye o insanların daha fazla toprak fethetmesine, yani fetihlerin hızlanmasına fırsat sağlamaktır. Çünkü sen ne kadar çok toprak fethedersen o topraklar dirlik olarak sana bırakılıyor. Yani amaç bir şekilde fetihleri hızlandırabilmek. 14. yüzyıl başlarında Avrupa'da yaşanan gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'ne karşı güçlü bir direncin oluşmamasında etkilidir deniliyor. Bakalım. Şimdi kralların otoritesi zayıf, feodalite rejimi var. Onu da söyledik bir yandan. Bir de Katolik Ortodoks arasında mücadele var. İngiltere ve Fransa arasında Yüzyıl Savaşı var. Bunların hepsi söylenebilir. Hepsini almak mümkündür. Bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti'nin genişleme siyaseti hakkında yargılarından hangisine ulaşmak mümkündür deniliyor. Şimdi Osmanlı hükümdarı 1. Murat, Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Kütahya, Emet, Simav, Tavşanlı'yı alırken Hamitoğullarından ise para karşılığında Akşehir, Beyşehir, Yalvaç, Seydişehir ve Isparta'yı almıştır. Demiştim yani beyliklere karşı ılımlı politika niteliğinde. İşte bak bunu metinleştirilmiş. Peki genişleme siyasetiyle hangisi söylenebilir? Türk siyasi birliğinin sağlandı. Sadece iki beyliğe yönelik bunu söyleyemezsin. Beyliklere karşı barışçıl genişleme politikası izlendi. Evet bak savaşla değil işte çeyizle veya para yoluyla alıyorsun.
Cihat politikası gayrimüslimlere yöneliktir. Burada beyliklerden bahsediyoruz. Balkanlardaki gelişme siyasetin Türk beyliklerince desteklendiği, bu onunla ilgili değil. Genişleme sürecinde halife nerede? Hiç halifeyi okumadık bile, değil mi? Üçüncü adım soruları. 14. yüzyıl başlarında Yakın Doğu ve Avrupa'da bulunan o haritadan soruyor yine. Devletlerden biri değil deniliyor. Şimdi Türkiye Selçuklu Devleti var, İlhanlar var, Memlük, Altın Ordu var ama Büyük Selçuklu Devleti siyasi varlığını sona erdirmiş o zamanlarda. O yok. Harita diyor ki Osmanoğulları'nın egemenlik alanını gösteren haritaya göre hangisi söylenemez? Bakalım. Bu dönemlerde dikkat ederseniz artık hani Candaroğulları'nın bir takım topraklarını ve Karahisarlarını tamamen ele geçirmiş. Peki ne söyleyemeyiz? Demiş ki Anadolu beylikler varlığını hala devam ettiriyor. Evet bu var. Bunu söyleyebilirsin. Selanik'in Bizans hakimiyetinde bulunduğu. Evet bak burada. Aynı renkte. Osmanoğulları'nın topraklarının gaza için uygun konumda olduğu deniliyor. Evet yani gaza için bir Hristiyan devletle veya Müslüman olmayan devletle mücadele etmek için uygundur. Bizans sınırındasın. Osmanoğulların Rumeli'ye geçtiğine deniliyor. Peki neredesin? Bak. Bir de Kuzey Ege'deki bazı adaların Bizans'a ait olduğuna. Evet. Ne dersin? D, M, M. Hani şuraya baktığımızda sanki henüz bir Rumeli'ye geçiş söz konusu değil, değil mi? Çimpe Kalesi şu bölgeyi henüz ele geçirmemişsin. Buradaki haritaya baktığımızda. Evet, Bizans'a ait adalar var. Onları söyleyebildik. Burada da sıkıntı yok. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur, değil mi? Evet. Çünkü henüz oraya o sarı renk orası olmamış. Buraya bakalım. Yukarıda verilen gelişmelerden hangilerinin Osman Bey döneminde meydana geldiği söylenemez. Evet. Koyunhisar Muharebesi, Palekonan Muharebesi, İznik'in Fethi. Osman Bey dönemi için söylüyor. Tabii biraz AYT sorusu olmuş zor sorular içerisinde. Şimdi Koyunhisar Osman Bey döneminde iken Palekonan ve İznik için bunu söyleyemezsin. Orhan Gazi niteliğini taşımaktadır. O zaman ne oldu? 2, 3 E seçeneği sorunun doğru cevabı. Buraya bakalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde meydana gelen gelişmelerin kronolojik olarak sıralanışı denilmiş. Hangisinde doğru? Bakın. Şimdi Koyunhisar önce gelmesi lazım. Orhan Gazi döneminde. Sonra Palekanon ne demiş? İznik Palekanon niteliğinde gidiyor. Bursa. Tamam. Şöyle yapalım. Önce şöyle yapalım ki hata olmasın. Koyunhisar Muharebesi. Sonra Bursa kuşatması vardı. Osman Gazi hayatını kaybetti. Orhan Gazi döneminde tamamlandı. Daha sonra değil mi? 3, 1 şeklinde gideceğiz. Daha sonra bizim için ne oldu? Palekanon Muharebesi gerçekleşti. 1324 ve en son İznik burada. O zaman 3, 1, 2 ve 4 C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Buraya bakalım. Hangisi Osmanlı Devleti'nin Bizans İmparatorluğu'yla yaptığı savaşlardandır deniliyor. Bizans için söylenmiş. Sırpsındığı bizim için Haçlı. Çirmen Muharebeleri hani şeydeki topluluklarla zaten Balkanlardaki. Başka Sazlıdere yine Balkanlardaki topluluklarla burada. Sırpsındığı 1. Kosova yine ne oldu? Burada Haçlılarla yapılan mücadeleler. Ama Koyunhisar ve Palekanon bunlar işte Osmanlı-Bizans savaşlarıdır. Ve son soru. Osmanlı Devleti'nde görülen bu durum hangisiyle açıklanabilir deniliyor. Bak. Osmanlı Devleti'nin Rumeli topraklarında kullanılan yerleşim yeri adları Anadolu'daki boyların veya bazı yerlerin isimlerini taşır. İşte Canikli, Geredeli, Saruhanlı, Oğuzlar, Menteşeli, Balabanlı, Tatarlar gibi. O zaman bu neyin göstergesi olur? Bak Rumeli'de görüyorsun bunu. O iskan siyasetinin iyi bir şekilde olduğunu değil mi? Çünkü sen o aldın, o aileleri götürdün oraya koydun. İşte o diyelim ki böyle boyları, o toplulukları oraya koydun. Onlar da o bölgeye kendi isimlerini verdiler. Demek ki iskan faaliyetiyle Anadolu kültürü nereye taşındı? Rumeli'ye taşındı. Evrensel nitelik diyemezsin. Balkan halkları için asimile olup olmadığını söyleyemezsin. Çünkü Osmanlı bir defa o bölgede zaten bir istimalet politikasını, hoşgörü politikasını izliyor. Dini bir özgür, vicdan özgürlüğü var. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanması bizim için Rumeli'den bahsetmiş. Rumeli'nin çok uluslu yapısının sona ermesi ne alaka? A seçeneği sorumun doğru cevabı. Evet, dersimiz burada sona erdi. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım, kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.